Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TS3 yetki sistemini anlatacağım. İlk olarak TS3'ümüze gelelim. Evet, gitti. Buraya tıklıyoruz. Sonra sunucu, ama bir dakika. Şunlara göre ayarlayacağız. Onu göstereyim. Şunları ayarlayacağız ilk. Şu. İlk olarak sunucu grupları. Bunu biraz sağa, şunu şöyle alayım. Evet. Şimdi teknik destek kalıcı odakçı kanal oluştur. Şunu işaretliyoruz. Şöyle işaretledik. Sonra kanal taşıma düzenleme. Onu da şuradan yapacaksınız. Şu. Şunu yapacaksınız. Diğeri zaten işaretlersiniz. Şifresiz giriş. Bunu da buradan yapıyoruz. Şöyle şu kanal parasını yoksa hani şöyle açın, öyle yapalım. Sonra bunun altındaki hepsini verebilir. Bunların hepsini verir. Sadece şunu veremez. Şu ikisini veremez. Veya bunu veremez. Çünkü bunlar özel yetkiler. Sonra bir klan permi, yani şunlar. Şunları kastediyor. Tekrar geri gelelim. Kendi yetkisini banlama süresiz. Yani bu yetki kimde varsa onu banlayamaz. Altındakini banlar. Odadan çekmiyor. Onu zaten şurada yapıyoruz. Kanal, kullanıcı, TM, pardon, yönetici. Şuradan yapıyorsunuz. Şunu böyle verseniz yeter. 75 verenler de var. Ama ben 70 öneririm. Sonra root admin ya da root admin. Evet, root admin'de kanal düzenleme. Tekrar tıklıyoruz. Kanal, oluştur. Bunları vereceksiniz. Alt kanal, kalıcı, yarı kalıcı, geçici, başlık. Bunları oluştur, düzenleme gelin. Şunları. Şifresiz giriş. Şu yine. Yani ben böyle yapayım. Yine klan permi. Sonra yine bunların altındakileri banlama. Server kick. Odaya adam taşınma. Aynı şeyler. Sonra master admin. Master admin'e geldi. Kanal düzenleme, bunları veriyorsunuz. Kanal taşıyı vermeyin.
Yine şifresiz giriş. Şunları verseniz yeter. Şunları. Şifresiz girişte ise şunu verin. Kendi yetkin alttaki kayıt oda permileri veremiyor. Yani şunu verebilir. Hepsi verir zaten bunu. Moro admin, teknik destek hepsini verir. Sonra yardımcı admin. Bunun da kayıtlı oda permi veya kayıtsız üyeleri çekme. Yani klan yardımcısı gibi. Sonra buraya yani bakın bu odalarda yani bunu sakın zorlamayın. Zorlamayın. Buraya sadece teknik destek girebilir. Yani denemeyin ben gireceğim gireceğim diye. Zaten biz bunları hazırlıyoruz. Bana başka bir şey gelmiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.